Sevgili takipçilerimiz, bugün sizlere tenekede tavuk nasıl hazırlanır, nasıl pişirilir onu göstereceğiz. Geçen günkü yanımızda direkt nasıl pişiril, pişmiş halini size göstermiştik. Türk elinden Kazım Çelik Bey, bu işin uzmanı, erbabı ve Sinop Sıcak Haber editörü.
Evet, artık uzman olduk.
Kazım Bey, tavuğu yıkadınız, tuzladınız, tuzladınız ve güzelce
Evet. Tuzladık güzelce. Şimdi aparatımıza yerleştiriyoruz.
aparatına yerleştiriyorlar sevgili takipçilerimiz. Artık bu işin uzmanı olmuş Kazım Bey. Hmm, kenarlarını kanatlarını takıyorsunuz.
Kanatlarını şöyle takıyoruz. Hazır.
Ve pişmeye hazır.
Götürüyoruz.
Şunu da kim alacak? Ömer Bey! Şu, şu tavuğu.
Şöyle daha önceden temizlediğimiz yere bırakıyoruz. Tenekemizi kapatıyoruz.
Birine patatesleri koyduk sevgili takipçilerimiz. Birine de soğan koyduk altına, biber koyduk. Tabi arzuya göre.
Bunu da kapatıyoruz. İşlemimiz bitmedi.
Tenekeler hazır.
Tavuğumuzun is kokmaması için kenarını toprakla kapatıyoruz.
İs kokmaması için. Gördünüz mü sevgili takipçilerimiz, görüyorsunuz püf noktaları. İs çekmesin diye ve kendi buharında iyice pişsin diye. Yaklaşık ne kadar pişecek Kazım Bey bu?
Bir saat gibi.
Bir saat, tam bir saat.
Bir saat, bir saat on dakika.
Çok harlı ateş olmayacak sevgili takipçilerimiz. İyice toprakla kapattık.
İkisinin arası yaklaşık yarım metre mi? altmış santim.
otuz otuz beş santim.
Yok ya, fazla o. Yarım metre var ikisinin arası.
Yarım yoktur. Yarım yoktur.
Yarım metreye yakın. Çam kozalağı olmayınca olmuyor mu Kazım Bey?
Oluyor.
Herkes çam kozalağını nerede bulacak acaba?
Bu bir çırayla da oluyor.
Evet. Hadi. Ateşimizi yakalım. İlk ateşimizi yakalım. Yaklaşık bir saat sonra tenekede tavuğumuz pişmiş olacak sevgili takipçilerimiz. O zaman sizlere tekrar canlı yayın yapacağız. Kozalakları nereden getirdiniz? Türk elinden mi?
Yok.
İstanbul'da.
Sultanbeyli'nin ormanlarında.
Sultanbeyli'nin ormanlarında. Püf noktalarını Kazım Bey'den öğreniyoruz. Etrafını.
Süresini biliyorsun değil mi?
Evet, tabii köyde iki tane tavuk yakınca öğrenmiş olduk.
Sen biliyor musun Halime'nin iki tane tavuğa ne yaptığını?
Canlı yayındayız.
Evet, çekmek isterim ben evet.
Etrafını toprakla güzelce kapattık. İz çekmesin diye. Ve sevgili takipçilerimiz, ateşimizi yaktık. Bir saat sonra tavuklarımız nar gibi kızarmış olacak.
kırk beş dakika.
Hayır, bir saat. Kazım Bey bir saatte pişiriyor, güzel oluyor.
Ben söyleyeyim size.
kırk beş dakika değil, bir saat. Tabii ateşin durumuna göre rüzgar, hepsi etken.
En az bir saat.
En az bir saatte pişiriyor. Bizimki ferah ferah pişiyor. İçini çeke çeke.
Ama o şeyde ne fark eder? Bu tenekeler kalın.
Evet, evet, tenekeler kalın.
O zaman bu bir saat olabilir. Ama kara tenekeler daha çabuk ısınıyor.
Evet evet. Bu kalın teneke bunlar.
Tavuğu gösteremiyoruz şu anda. Nasıl gösterelim? Az önce gösterdik. Maalesef canlı yayın bitince videoyu baştan seyredeceksiniz. Bir daha kaldıramayız. Ayarladık. Tavuğu gösterdi. E, yorum yazmışlar da. Burası Sultanbeyli'de. Sultanbeyli ile Kurtköy'ün birleştiği yerde piknik alanı var. Kipa'nın e, yanında. Oradayız şu anda. Poli'nin yanı hemen. Piknik alanına ilk girişte solda Sinop Saraydüzü Yukarı Akpınar köylülerinin pikniği var bugün. Ve e, Türkeli'nden misafirimiz Kazım Çelik. Sinop Sıcak Haber editörü. Bu işin uzmanı olduğu için rica ettik. Bize tenekede tavuk nasıl yapılır gösteriyor. İnanın çok kolay sevgili takipçilerimiz. Bu zevkten mahrum kalmayalım. İstanbul'da nerede olursak olalım. Sinoplular her şekilde doğada, ortamda eğlenmeyi bilirler.
Biz hiçbir yerde aç da kalmayız.
Evet.
Eğlencesiz de kalmayız.
Davul, zurna, tenekede tavuğumuz, çayımız.
Kapı gıcırtısına oynar mıyız?
Kapı gıcırtısını oynarız vallahi. Tepsi çalar oynanırız. Her şekilde oynarız. Sinopluyuz, çok mutluyuz. Komple ateşi etrafına dağıtacağız sevgili takipçilerimiz. Önce bir yansın ateşimiz. Eşit derecede etrafında ateş yanması gerekiyor. Yoksa tavuğun bir tarafı pişer, bir tarafı pişmez. Biraz sonra davul zurna eşliğinde kebap, e, kebap de tavuk, tenekede tavuklarımızı törenle açacağız sevgili takipçilerimiz. Kapatamıyorum. Bu lezzeti yemek isteyenler, kaçırmak istemeyenler Sultanbeyli'ye gelebilirler.
Kazım Usta'yı bulabilirim.
Evet, Kazım Usta'yı bulabilirler.